Oh. Vay. Evet. Oh. on kilometre. kırk bir on dört. Dün kırk bir elli demişti. Oh. Bunları personal best olsun diye yapmamıştım. Kişisel rekor anlamında çalışmamıştım. Bugün sadece iki yüz sekiz yüzlerde hız arttırdım. on altı nokta bir ile başladığım hız son üç tur on yedi nokta altı ve on yedi nokta yedi ile devam etti. on sekizi göremedim. on sekiz benim bayağı zorlandığım bir hız. Gelişimimizi orada tamamlayacağız. Şimdi bir kendime geleyim de. Oh, birazdan konuşalım. Selam arkadaşlar. Öğle arası on kilometrelik idmanımı yaptım. İnterval şeklinde yapıyorum idmanlarımı biliyorsunuz. Ee, bugün e, intervalde dolar e, Türk lirası savaşı gibi bir durum oldu. Dün kırk bir elliyi görmüştüm. Bugün kırk bir on dördü gördüm. Ee, bu koşularda ben hiç koşu bandına inmiyorum. Dinlenme, ara verme, hiçbir şey yok. Aynen on kilometre koştuğum zaman bu. Ama öyle zannediyorum ki daha da iyileşecek. Ee, iki yüz metre dokuzla jog attım on tane. Ve üstüne sekiz yüz metre on altı nokta bir ile başlayaraktan ve on yedi nokta yedide bitecek şekilde ee, ne denir? Ee, koşu yaptım. İyi gidiyor. Kendimi iyi hissediyorum. Ee, bu e, artırma koşularını biraz e, sivrileştireceğim. Yani yirmiye vardırmaya çalışacağım. yirmiye görmek için iki yüz metre e, dokuzda koş, iki yüz metre e, yirmi ile e, depar at ya da hızlan gibi e, bir şey olabilir. Hafta sonu bakalım bunları zorlayacağım elimden geldiğince. Ee, şimdi yapılan araştırmalar intervalle yapılan e, idmanların dayanıklılık gerektiren sporlarda tamamlamayı, e, bir üste geçmeyi daha kolaylaştırdığını, daha iyi bir idman şekli olduğunu söylüyor.
İnterval yapılan idmanlar e, koşu, yani koşu ya da dayanıklılık gerektiren sporlarda tamamlamayı, tamamlayabiliyorsan e, süreyi e, iyileştiren e, bir çalışma sistemiymiş. Daha kuvvetlendiriyor. Her neyse, bugünkü idmanımız da bu kadardı. Güzeldi. Yani hiç böyle ben biraz daha hızlanır mıyım diye düşünmemiştim. Normal hızı arttırdım. Hızı artırarak gideceğim. Şimdi e, sekiz yüz metrelerde hızı bu şekilde ayarlıyorum. Bir de bizim için önemli olan şey süratte devamlılık. Yani süratte devamlılık. Bunun için de ne yapacağım? İşte üçer kilometre, beşer kilometre atıyorum on beş on altı ile aralıksız, hiç dinlenmeden, hiç iki yüz metre jog atmadan e, koşacağım ve bundan üçer tane falan yapacağım. üçer, dörder, artık kaç tane çıkarsa duruma göre bakacağız. Bunlar da bizim e, genel maraton mesafesini koşarken hızlanıp hızdan düşmememiz için faydalı birer idman olacak. İnşallah bir de hafta sonları uzunlarımızı unutmuyoruz. Bir de benim bisiklet çalışmak da hoşuma gidiyor ve o da etkili oluyor diye tahmin ediyorum. Şimdi ben koşu bandında koşuyu eğimli yapınca bu biraz iki çapraz bir çalışma oluyor. Yani hem koşuya çalışmış oluyorum, koşuda hızlanmış oluyorum, hem de arka kaslara, bacağın arkasındaki kaslara da yüklendiğim için bisiklete de yokuşlu çalıştığım için ekstra bir faydası olacak. Yani hiç bisiklet çalışmam ya düz, düz bir şekilde koşanla yokuşta koşanın bisiklete binme tarzı birbirinden farklı olur arkadaşlar. Yokuş, yokuş yukarı koşan e, bisiklette daha rahat eder. E, kasları çünkü ona göre kuvvetlenmiştir. Her neyse. Bugün de <laughs> güzel bir haberle e, kırk bir nokta on dörtlük on kilometre e, derecemle. Bunları ben artık e, rekor olarak görmüyorum. E, belli oldu ki hızı arttıkça mesafe, şey, zaman kısalmaya başlıyor. E, tabii bu biraz e, hızlı oldu. E, ben kuvvetlendiğimi hissediyorum zaten. Görüşürüz.